Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Pofuduk Kerem kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi son zamanlarda korona nedeniyle 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı geldi. Bu yüzden hepimiz evde kalıyoruz. Böyle olduğu için size de bir oyun buldum. Şimdi bu topu gelecek, bu top gelecek. Atacağız bunu böyle gelecek, gelecek, gelecek. Şuraya çarpacak ve bunları yıkacak. Atıyoruz. Geliyor.